Paris Barış Konferansı'nda alınan karar 2 yıl içinde olgunlaştırıldı. Dev şirketler bir araya getirildi ve 1921'de New York'ta Dış İlişkiler Konseyi CFR kuruldu. 1927'de Amerika'nın en zengin adamı Rockefeller de onlara katıldı, dünyayı bir ağ gibi saracaklardı. Önce 1954'te Bilderberg Avrupa Alt Örgütü olarak ortaya çıktı. Bundan 20 yıl sonra da Amerika, Avrupa ve Japonya sermayesini birleştiren Üçlü Komisyon kervana katıldı. Kurdukları örgüt dünyanın her köşesine sızacak, Afrika'dan Asya'ya darbeler yapacak, işgaller gerçekleştirecekti. Planların sonucunda halklar ölecek, şirketler büyüyecekti. Dünyayı ele geçirmeyi, dünya kaynaklarına hükmetmeyi ve tek dünya devletini hedefleyen bu küresel elit 70 yıldır karar mekanizmalarıyla oynuyor. Ulus devletlere karşı darbeler yapıyor. Kontrgerilla, Gladio, terör teşkilatları kuruyor. CIA hapishaneleri inşa ediyor, adam kaçırıyor, Afrika'yı, Orta Doğu'yu kana buluyor. Geçen yüzyıldan bugüne kadar Dış İlişkiler Konseyi ya da Bilderberg veya onlara yakın bir örgütlenme içinde olmayan hiç kimse etkili bir pozisyona çıkamadı. Silah sanayicileri de, petrol şirketleri de, uyuşturucu ticareti de onların denetiminde. Çok uluslu şirketlere ait beyaz eşyalar, yiyecek içecek markaları, deterjanlar, güzellik müstahzarları her ülkede uzun zamandır krallığını ilan ediyor. Ülkelerin en kılcal damarlarına kadar giriyor. Çok uluslu hastaneler, çok uluslu okullar onları takip ediyor. Çok uluslu askeri teçhizat, uçaklar, arabalar, traktörler, sadece etrafınıza bir bakın. Çok uluslu şirketler her ülkeyi işgal ediyor. Dış İlişkiler Konseyi'nin önemli isimlerinden Paul Warburg, her şey tek dünya devleti için diyor. Siz her şey çok uluslu şirketlerin kârı olarak anlayın.
Kim ne derse desin yakın gelecekte tek dünya devleti kurulacaktır. Tek sorun bunun uzlaşmayla mı yoksa işgalle mi olacağıdır.
Tek dünya devleti, global dünya. Dünyaya göz dikenlerin hedefi bu. Tüm dünya zenginlikleri bir avuç elitin kontrolüne girmeli. Her birey denetlenmeli ve çok uluslu şirketlerin çizdiği yolda köleleşmeli. Ülkeler devletler tarafından değil, küresel şirketler tarafından yönetilmeli. Örgütün en önemli isimlerinden Barack Obama'nın akıl hocası, Amerika'daki adıyla perdenin arkasındaki adam Zbigniew Brzezinski özetliyor.
Ulus devletlerin bağımsızlık tanımı artık değişiyor. Uluslararası tekeller ve bankalar küresel ekonomiyi yönetiyorlar.
Teşkilatın bir başka önemli üyesi David Rockefeller bu söylemin üzerine bir avuç umut atıyor.
Dünya devletini kurduğumuzda dünya daha mükemmel ve daha istikrarlı olacaktır. Dünya bankerleri ve küresel elit dünya halklarını özgürlüğe kavuşturacaklar.
And globalism, essentially, is the desire for one world government, one world military, one world economy,
Globalistler tek dünya devletini hedefliyorlar. Dünya tek elden yönetilecek. Tek bir ordu olacak, tek merkezden yönetilen bir dünya ekonomisi olacak.
which on a broad philosophical basis may not be that bad.
Tek elden yönetilen eğitim ve sağlık sistemi olacak.
But the problem is we are being hooded.
Bu geniş anlamda kulağa hoş bile gelebilir ama işin aslı şu ki biz bu fikre gizlice aldatılarak itiliyoruz.
And that leads to the $64,000 question. Let's assume that the globalists, and they make no secret about their desire for that some new Hitler-like tyrant won't gain control of that worldwide mechanism.
Bu gidişin sonunda bir Hitler'le karşı karşıya kalmayacağımızı kim söyleyebilir?
Yeni bir Hitler ve dünyayı yöneten şirketlerin köleleri halklar. Herkesin izlendiği, dinlendiği ve kontrol edildiği bir düzen. Ulus devletler yerine finans birimleri var. İnsanlar mutlu ve özgür çünkü artık hiç düşünmüyorlar. İşte insanlığın geleceği için Dış İlişkiler Konseyi'nin hayalleri bunlar. Dünyanın köşelerinde bu nedenle adamları var. Dünya Bankası'nın başında, IMF'nin yönetiminde, NATO'da, Birleşmiş Milletler'de hep konseyin seçtiği adamlar. Rasmussen dün Danimarka Başbakanıydı, bugün NATO Genel Sekreteri. Kendisi tabii ki Dış İlişkiler Konseyi'nin kıdemli bir üyesi.
Bugün dünya bir kez daha krizin ve savaşların acılarıyla sarsılıyor. Dış İlişkiler Konseyi'nin önemli isimlerinden biri Samuel Huntington, medeniyetler çatışacak diyor. Dünyayı büyük bir satranç tahtasına benzetiyor. Medeniyetler deyince bir tarafa bir avuç seçkini, öbür tarafa Avrasya'yı koyuyor. Bir zamanlar düşman komünizmdi. Sovyetler şeytanın ta kendisiydi. Sovyetlerin çöküşünden sonra Batı'nın hedefine zengin İslam coğrafyası oturuyor. Bugün bir İslam düşmanı Rasmussen, konsey kararıyla NATO'nun başına geçiriliyor. Obama, Afganistan, Pakistan ilk hedefimizdir diyor. Orta Asya'ya hücum başlıyor. Pentagon haritalarında parçalanmış devletler var. Konseyin onursal başkanı David Rockefeller bakın ne diyor.
Bugün dünyada 200 civarında olan devlet sayısı yakın gelecekte 1000'e çıkacaktır. Dünyada ulus devletlerin modası geçmiştir. Gelecekte devletler finans sektörü tarafından idare edildiğinde dünyaya barış ve huzur gelecektir.
Planlarının ilk aşamasında Yugoslavya dağıtıldı, bir ülkenin bağrından 8 ülke çıkarıldı. Ardından Sovyetler çöktü. Bu süreçte dünyaya 20'den fazla yeni ülke katıldı. Her paylaşım savaşı ardından haritalarda yeni devletler beliriyor. Ve her paylaşım savaşından sonra konsey üyeleri zenginleşiyor. Gelin İkinci Dünya Savaşı'nda küresel elitin kazancına bir göz atalım. Nazilerin en büyük destekçisi Almanya'nın silah fabrikası Farben'di. Savaşta büyük kar etti. Peki bu şirketin ortağı kimdi? Rockefeller'e ait Standard Oil Company. Her iki şirket de savaşın üzerinden zenginleşti. İkinci Dünya Savaşı sonunda yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Ama birileri kazanmıştı. Rockefeller savaşın sonunda yüzlerce milyon doları kasasına atmıştı. Savaş Amerika'ya 30 milyar dolara mal oldu. Bu para Dış İlişkiler Konseyi'nin denetimindeki Amerikan Merkez Bankası'ndan borç alınarak harcandı. Amerikan Merkez Bankası bir şirketti, en tepedekiler Dış İlişkiler Konseyi üyeleriydi. Her bir dolardan büyük kar etmekteydiler. Amerikan bankacılık sistemi eşittir tefecilikti. Savaşlarda en çok onlar kazandı.
Savaş sırasında New York'taki bazı bankalar kat be kat büyüdüler. Onlar Nazilerin paralarını aklıyorlardı. Bu bankalardan birinin başında Preston Bush adında bir adam vardı. Savaştan o da çok karlı çıktı. Daha sonra oğlu ve torunu da onun izinden gidecek, servetlerine servet katacaklardı. Tüm Bush sülalesi, CFR ve kafatası ve kemikler olarak bilinen ırkçı gizli örgütlerin üyesiydiler. Torun Bush 2001'de İkiz Kuleleri bahane ederek Afganistan ve Irak'ı kana bulayacak, milyonlarca dolara el koyacaktı. Savaşlar.